Otur kardeşim şöyle yanıma, sana yaylaya olan hasretimi anlatayım. Yayla zamanı geldi mi içimiz içimize sığmazdı. Eskiden kamyonlarla çıkardık yayla yoluna. Bir kamyonda dört beş göç olurdu. Önde ev eşyalarımız, arkada inekler, danalar. Sabahın ilk ışıklarıyla koyulurduk yola. Yayla yoluna girdik mi kamyonun üzerinde sohbetler başlardı. O günlerin heyecanını, o yolculukların tadını şimdi nerede bulalım? Yayla yoluna girdiğimizi virajlar mevkisine geldiğimizde anlardık. Karşı dağdaki taşın üzerindeki kurt resmine bakar, bu efsane ile ilgili herkesin ayrı ayrı hikayesini dinlerdik. İlk durağımız şantiye olurdu. Çaylar içilir, alışverişler yapılır, komşu obalardaki dostlarla hal hatırlar sorulur. Biz çocuklar içinse burası adeta açık hava çarşısıydı. Mantar tabancaları, plastik toplar ve patlatmaya doyamadığımız torpiller hepsi çocukluğumuza rengini veren hatıralarmış. Türkülere adını veren Gelevara Deresi'ni gördüğümüzde bizim için yayla yolculuğu bitmiş sayılırdı. Çünkü buradan yukarı yaylaya araç çıkmazdı. Kamyondan yükler indirilir, Gelevara köyünün içindeki köprüden geçilir ve katırlarla, sırtlarla taşınırdı tüm yükler yaylalara. O yolculuğun çilesi bile tatlıydı. Ama şimdi eskiye dair kalan tek şey suyun içinde hala dimdik yükselen o eski caminin minaresi olmuş. Hatıralarımız, anılarımız, geçmişimiz ise Gelevara köyü ile beraber adeta baraj sularının altında kalmış. Yaylada en güzel etkinliğimiz obanın karşısındaki Çelik Kıran'ına ve çama gitmekti. Küçük Çelik Kıran'dan obaya baktığımızda gördüğümüz manzara hala gözümüzün önünde adeta ünlü bir tablo gibi. Çamda Karademlik'te demlenen çayın kokusu ve tadı ise hafızalarımızdan hiç silinmemiş. Çarşamba oldu mu Kazıkbeli Yaylası'na pazara giderdik. Yayladan yürüyerek iki saate varırdık oraya. Yol boyunca sohbetler eder, hayaller kurardık. Pazar gözüktü mü sevinçten havalara uçardık. Cebimizdeki para az da olsa her şeyi alabileceğimizi sanırdık. Çünkü dünyamız küçük ama hayallerimiz büyüktü. Aç olsak bile yemek yemez, elimizdeki parayla sadece oyuncak arabalar alırdık. Meğerse o küçük Kazıkbeli pazarı aslında bizim çocukluğumuzu şekillendirmiş ve minicik dünyamızın kocaman hayallerine dönüşmüş.